Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir challenge peşindeyiz ve bu challenge'ın adı nasıl para kazanılır? Sizin için hesabı fakirleştirdim. Altınlar falan, elmaslar hep bitti arkadaşlar. Ama hepsini video çekmek için de artık ne yapacağımı bilmiyorum ama sonra hesabı yenileyeceğim arkadaşlar. Öyle. Şimdi açılsın bakalım.
Açmıyor.
İşte tamam bakalım. Evet girdik. Evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki bu kadar şeylerimiz var. Bence pizza teslimatı yapalım. Şimdi arkadaşlar yapılacaklar olarak ne planladım biliyor musunuz? Pizza teslimatı. Evet, pizza teslimatını verelim. Oo, bu çok güzel giymiş. Şuna da verelim. Hop. Şuradakine de verelim. Gördünüz mü? Çünkü görüyorum ben.
Evet.
Bakın tam şurada.
Ben, ben de gördüm.
Bak el de salladı.
Evinin yanında.
Evet evet. Arkadaşlar otuz üç verdi. Hiç altın göstermedi. Yoksa çok mu erken? Neyse bakalım. Neyse. Arkadaşlar meyve teslimatı da yapabilirsiniz altın kazanmak için ama ben şu an yapmak istemiyorum. Sabahtan beri bu şey için çalıştığım için bin kere tekrarladım, artık vallahi ben de bıktım yapmaktan. O yüzden robottakilerle devam <laughs> edelim.
Hmm. Pet sayma eğlenceli, oraya girebilirsiniz. Tabii sizin için değilse sorun yok ama ben yine de önerileri söylüyorum. Girdik. Tamam. Evet. Şimdi arkadaşlar şunu sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on tane var. Doğru yapmışız. Pak bakacağız arkadaşlar. Paklar. Yeşil paklarımız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Arkadaşlar bu aslında göz jimnastiği de oluyor. Yani onu takip etmek de dikkat gerektiriyor. Zor seviye. Belki yapamayabiliriz ama yapalım bakalım. Nazar değmez inşallah. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi beş buldum arkadaşlar ben. O doğru yapmışım. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim gidemeyeceğim ama Size girmek bakın pizza teslimatı. Bak. Bana bakıyor musun arkadaş? Bakıyorsunuz değil mi? Bakın. Bakıyoruz ha. İlk olarak Crazy Run ve e, hayvan saymaya girin. Ve arkadaşlar pizza dağıtımına, meyve şeyine gelin. Hı. Arkadaşlar şimdi size göstermek için gidelim bakalım. Bakın Champions var ya. Her zaman bir şey olunca illaki orada bir şey oluyor. Onlara girin eğer para kazanmak istiyorsanız. Ya da bakın ha, bakın bakın. Sürpriz kutuları toplayacaksınız. Mesela sürpriz kutuların yerlerini gösteren videolar var. Açın onu izleyin. Ben de bir dahaki bir dahaki şeye ben de öyle şey çekeceğim, sürpriz kutu şeye.
Ama başka oyun.
Arkadaşlar hı hı. Bir de bu videoya ne kadar like, ne kadar izlenme gelirse bu video ve başka çok güzel, yani bu videonun devamı ve başka çok güzel videolar ekleyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz kankalar.
Görüşürüz.